Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdag Berlin'de. 2 günlük ziyaret için Almanya'ya giden Başbakan Yardımcısı Bozdağ, Türk iş adamlarıyla bir araya geldi.
2 günlük ziyaret için Berlin'e giden Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdag, Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği TÜMSİAD'ın Berlin temsilciliğinin açılışını yaptı. Bekir Bozdag, TÜMSİAD 3. Genel İstişare Kurulu toplantısı ve 2013 Ekonomi Forumu'na katıldı. Başbakan Yardımcısı Bozdağ, güçlü bir Avrupa'nın inşasında Türklerin alın terinin de olduğunu söyledi.
Bugün güçlü bir Almanya varsa, güçlü bir Avusturya varsa, güçlü bir Fransa varsa, burada Almanların, Avusturyalıların, Fransızların alın teri kadar onlarla beraber yeniden inşa sürecinde ter akıtan siz değerli kardeşlerimizin de alın teri vardır, emeği vardır.
Türk iş adamlarının yaşadığı vize sorununa dikkati çeken Bozdağ, vizelerin kaldırılmasının her iki ülkeye de güç vereceğini belirtti.